Doğum tarihi değildir ya kanka. <laughs> İmkansız. Yasuo bana geldi. Bariyerli Yasuo ne ya? İsmail.
Geçeyim mi?
Yok yok. İsmail iki bin on yedi bariyerli Yasuo oynuyordu. Yalnız bu çocuk akıcı oynuyor.
Benim karşımda Akali var bu arada.
Oo, Akali de güçlü çağrı yalnız, haberin olsun.
Güçlü güçlü.
Daha en güçlülerinden falan yani. Akali'mi benden çaldınız. <laughs> Oğlum biz sana support Akali yap dedik yani. Sen dinlemedin.
Yani abi sekiz yüz k olduğunca
Nasıl kestin lan sen onu?
Flash Q ve tutuştur.
<laughs> Bu kadar mı yani?
<laughs> Aynen.
<laughs> Aa, Akali'lerin yüz karası be. Yasuo'ya da ölmezsin Akali ile ya. Bu nasıl bir yıkıklık?
Bir de benim gibi bir Yasuo'yu ölmezsin yani.
Değil mi ya? Sarı pink mi var sende? Cihangir. Gene geldi. O teleport mu attı lan oraya? Arkandan yürümüş.
Sarı pik bir valla yo yo arkamdan yürümedi. Düz gel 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 geldi de.
Hmm.
Oynadım ben burayı.
Güzel. Adam base'den geldiği halde mi? Kuleden mi yedin?
<laughs>
İnanılmaz.
E skill'i yanlış gitti ya.
Oğlum çok güzel base'ledik lan burayı.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Yesin. Gör oğlum şunu. Ben arkasındayım. Ignite'ı da koydum. Gir gir acıma.
Aldınız orayı siz. Master geldi ama.
Aa oğlum onu biri kessin lan. Abi cidden mi? Hüsnü nasıl kesemedin oğlum onu? Öldüm ben burada ya.
Akali yok.
Oğlum adama her şeyim lan nasıl kesemedik ya? Nasıl bir yıkıklık? Kulaklık HyperX Cloud iki. Güzel. Adam aldı bu arada beni. En sevmediğim şey on canla kaçmaları ya. Darius nasıl? Darius inti koymuş. Adam eşya bitirdi ya.
Akali bir tık güçlüymüş ya. Ah öldük.
Duvarları iyi koydu da bu niye ölmüyor?
Abi yok. Çocuklar iyi oynuyor. Lee Sin'in bir tık gank atması lazım.
Base'leyelim. Atar atar devam. Deneyelim bakalım şansımızı winleriz ya belki. Ben bir iki kill daha alsam taşırım.
O Master çıkmıyor ki buradan.
Orada birkaç kişi var bu arada evet. Şuna ben S S atayım. Yasuo bot da olabilir. Top'a doğru geliyorum Cihangir ama ultim yok.
Gel abi. Helal.
Güzel.
Oynadım buna.
Bilmiyorum, ultisi varsa bizi alabilir. Tamam, alamadı alamadı, aldık.
Yok yok alamaz.
Bende o, bende.
Tutuştur attım ona, alırsın. Tamam.
Tamam. Nice.
Aa, bende kalmış.
Olsun olsun, kalsın kalsın. Nice. Low var ya. Adam Emerald. Taşır şimdi bizi de.
Bir anda çevirdik böyle.
<laughs> Ama pushladığım gibi base'liyorum seri. Eşya döndü olalım. Bu Yasuo leş diyen var. <laughs> Şunu al, şunu al. Uçalım abi. Ayakkabı almayacağım. Vurmaya devam edelim. Güzel.
Aa, Akali'ye bak, Akali'ye bak, bug'a bak.
Ne oluyor lan?
<laughs> Adamı öyle bir baitledim ki.
Lan?
<laughs>
Nasıl oldu? Duvarına base'ini bozdurmadın mı? Şeyi mi? E, pasifini.
Yo, tam tam B attım, E attı adam.
Ha, <laughs> lol diyor. <laughs> Dur lan, ultiyi boşa attım. Oha, ilk defa gördüm onu.
Onu da herkes yapamaz bak.
<laughs> Aynen.
Bir tane vurabilseydim çok güzel olacaktı gelirken ya. Kill bende kalacak.
Oğlum dur lan. Dur az. Low flash auto. Aa, bariyer aldım, tamam. Girecek ya o. Affetmez. <laughs> Rank birliğisini çağırdık beyler. Gerilesin diye. Ekranı vay zorla yansıtıyorum. Güzel abi, seri base Draktharr'da bitti. Winledik ya. Tilt olduk da erken oyunda.
Winledik winledik.
Adamlar bir canla kaçınca üzülüyorum. Bende neden hala gözükmüyor o Google Play'de? Bilgim yok kankam niye gözükmediğine dair. Yersin oğlum böyle. Yat.
Hop first.
<laughs> Tilt oldu şimdi bu Yasuo. Fena değil bu arada, Yasuo güzel oynuyor. Bir tur daha pushlayacağım beyler. Master Top'ta ölmem. Okey, seri base. Kablolu bağlıyorum kankacım.
Maz Akali ile Master sana geliyor, geliyor bak.
Çıktım çıktım gördüm. Resetliyordum zaten. Boşa geldiler onlar. Hı hı. Ama katıldık yani. <laughs> Geleyim mi?
Ben kestim bunu ya.
Kaçarsa diyerekten bakacağım ben ona. Geri çekiliyor, ben aldım diyor. <laughs> Low dur. Vadiye giriyorum ben. Sen takıl koridoruna pushla, ben yardım ederim.
Okey.
Hı. Dızls. Gidelim şu mid'e salalım mı? Drake mi alalım? İşte.
Mid'den salın. Ben de top kulesini açayım o zaman.
Tamam.
İki tane kule açalım.
Saldım ben direkt. Yasuo gelecek birazdan. Buraya keseriz. Aynen, sen oradan biz buradan devam ki. Drake var aslında ama. Sal Drake'i ya. Şunları toplayalım biz. Inhibitor.
Üç kişi zaten botta adamlar.
Evet. Bir tur daha vurursun şu.
Akali bana geldi. Sen kesersin orayı. Orayı.
Tamam tamam tamam.
Ölmedin mi be? Abi cana bak ya. Tüh. Tamam, bu kulenin yarı canını aldım. Oğlum takım mahvediyordur. <laughs> Dur Yasuo base'deyken şunu hemen vurayım ben. Sonra kaçacağım. Almadım mı? iki yüz iki yüz vuruyorum oha. Çok iyi. Ee babacım. Senin flash'ın varsa bizim de var. Low geldi. Kaç. Kaç kaç, çok dolu orası. Öldün mü? Lan bana mı attı acaba ultiyi? Kaçtın mı lan oradan? Alalım. Ay hortum yesem ultisi vardı büyük ihtimalle o çocuğun. Kemerle şöyle girelim. E'lerle slowlayalım. Auto ataklar.
Akali midde.
Gelsin keseriz. Bak bak bak.
Geliyorum ben de. Veya
Canım az, bana girmeye yer hazırlıyor. Öldü galiba low.
bir Darius keseyim o zaman.
Ignite ulti. Aa bana kaldı. <clears throat> Görsem.
Dur bir daha gidelim ben.
Tek yedin, tek yedin. Tribu shuriken'i. Boom. Devam etmeyeceğim. Güzel baitledik çocuğu. Lan ölmeyeyim. Ah mı, tam manuel koyuyordum. Mid'de bir şeyler oluyor ama hiçbir şeyim yok ya. Base atmam lazım. Yok yok, yardım edemiyorum.
Solo'yu ittirdim, geliyorum ben de.
Tamam, base'i bozmuyor. <laughs> Bozdum abi orada. Kill uğruna. Dedim atmayayım şu base'i, bozalım. Çocuğa yardım edeyim. Elgato boşuna mı? Yo, Elgato çok önemli aslında. Daha kaliteli aktarıyorsun. Elgato alacağım mesela ben ileride. Dız. Oğlum burada bir şeyler oluyor. Sal sal ya. Eksi izliyor.
Okey.
Oynarız gibi duruyor da ölürsek maçı lose'larız. Ha, Emre sen de çık.
Şu an oynayabiliriz bu arada.
Oo. Tamam. Geliyorum, bekle. Şuradan biri geçerse ben bir önce tek atacağım. Gelirse oynarım ben buna. Aha geldi. Dangalak. Öldü o. Yasuo flash. Öldü o.
Bitti oyun.
Bitti. Fantezi yapıyor ya. <laughs> Low R B. Öldüm ben. G G. Lan. Darius'a ben bir tek atayım. Ya at artık ultimi. Normal hedef alarak da yapıyorum. What the fuck? Yanlış yere mi basıyorum ben lan? Ne alaka?
Darius Flash Ignite. Reset. Aa, kolum tutmadı. Ulan ya. Oyunu uzattık ya. İnanılmaz. Mid'den gidelim şimdi dümdüz.
Tamam, biter buradan.
Evet evet biter. Ben şu red'i alayım, geliyorum. Geliyorum arkanızdan, bekleyin, ölmeyin. <clears throat> Bu kim? Lav'mış. Tamam, Lav onu kesiyor.
Lan onu onu kesmeseydiniz keşke.
Geldim babacığım.
E atamadım.
Güzel. Arkadaki tuttu. Hop. Buna dikkat. Tamam, milyonlar varken bitiririz ya. G G. Oh be. Neyse, uzun sürmesi daha iyi. X P falan artar. Sorun değil, o kadar da koymaz.